Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yalın. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere jandarma asayiş olduk arkadaşlar. Bu sefer jandarma asayişiz. Bu sefer şimdi dağlara artık gidiyoruz. Hatta haritadan bakalım böyle. Hmm, mesela şöyle şuraya gidelim. Hatta böyle sirenlerimizi falan da açalım, öyle gidelim. Bu sefer arkadaşlar jandarma asayiş olduk. Hatta şöyle Pösörsünde e, Pösörs ona sonra geçeceğim arkadaşlar. Ona eğer şey yaparsam Yunus polis motorlu motorlu Yunus polis yapabilirsem, yaparsam daha doğrusu öyle kullanırım. Yoksa radarla mesela bir yere giderken sıkıntı oluyor. Onu sadece şeyle yaparım. Mesela asa işte böyle birinin üstüne falan arayacak zaman yani. Öyle. Şöyle dönelim. Farkındaysanız o kadar siren açıyorum arkadaşlar. Lütfen dinleyelim yani. O kadar siren çalıyor. Kimsenin şeyinde değil. Bu arada arkadaşlar iki tane jandarma vardı. Ben bunu seçtim. Trafiği de sonra yaparız. E, trafik, e, polis, jandarma yaparsam maalesef arkadaşlar aynı araç olacak. Çünkü trafik jandarma yok. Ama emin olun ki trafik jandarmanın kostümü daha iyi. Şimdi sirenimizi kapatalım. Mesela burada trafikte durmam lazım mesela. Dururum yani. Milletin aracını falan ararım. Bakın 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 bu arkadaşlar. Trafikte bir de norm, bir tane daha asayiş jandarma yaptığımda aynı araç olacak. Şimdilik böyle büyük bir araba kullandım. Ford. Ee, Transit. Yalnız arabanın kaputu ne kaputu lan? Alt taraf pert olmuş. Neden öyle? Anam, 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 anam. Arkadaşlar bu araba devamlı yıkılıyor ya.
Bakar mısınız? Bakın şimdi bunu döndürmek bir eziyet. Hadi bakalım dön dönebilirsin. Evet, alev aldı. Kaç abi kaç. Yapacak bir şey yok. Çağır abi, SWAT'ı bekleyeceğiz. <laughs> Nerede o? Oo. O gelesiye kadar ölüm. Ah, araç neden patladı? Bilmiyorum. Direkt patladı gördünüz siz de. Geliyor mu? Hayır. Tekrardan çağırak. Olmuyor mu? Olmuyormuş arkadaşlar. Ee, videodan azizliğine uğradık. Yapacak. Al şunu. Arabaya ben gideceğim maalesef. Şöyle şuraya işaretleyelim şunu. Arkadaşlar cidden videonun azizliğine uğradım şu anda. Üzülüyorum arkadaşlar böyle olunca. Şimdi şöyle dönelim. Şimdi şöyle gidelim. Şöyle. Nereye gitti şimdi bu jandarma? Aha buraya ışınlandı şimdi. Dur abi dur dur dur. Verin bakalım siz şunu bana. Haydi Allah bereket versin. Tamam şöyle gidelim. Bunu yersem gene yuvarlanırım değil mi? Evet yuvarlanırım. Hiç uğraşmak istemiyorum. İki saat uğraştık. Sen bu dur bakalım ya. Allah belanı versin. Gelin vurun lan beni. Hayır, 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 hayır. <laughs> Abi yeter ama ya. Bu kadar, bu kadar kötü bir araç yani. Oh be. Yalnız araba gene pert oldu. Tamam yapacak bir şey yok. Bir tane daha çağır. Adam.
Cidden mi? Ciddi misin oğlum sen? Dur bakalım yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Koşturan yok, görev yok. <laughs> Yalnız araba pert. Senin buradan işin var lan. Jandarma bakıyor oğlum buraya. Aa bakmıyormuş lan, şehire geri dönmüş. <laughs> Bu arada ben telsiz açmayı unutmuşum. Bir dakika telsiz açayım. Arabadayken telsiz açmak zor olmuyor yani. Açtık. Tamamdır. Hadi gidelim. Lan gerizekalı ne yapıyorsun? Çek bakalım sen sen. Çek. Hayırdır birader? Nereye gidiyorsun? Çıktı mı bir şey? Çıkmadı. Hadi git. Tamam hadi git, bakmıyorum hadi. Hadi git yallah. Hadi git. Lan çekil şuradan. Hadi yallah. Hmm. Köyden indik şehire. <laughs> Aha. Ne yapıyorsun dayı sen? Bir dakika almayacağım, bir dakika. Sen dur abi. Çek sağa. Hayırdır? Lan. Aha. Çağır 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 çağır. Bir kere de doğru düzgün gelin be. Hayırdır, nereye gidiyorsun? Kaçam, kaçırtmayacağım seni. İneceksin oğlum araçtan. Bekliyorum lan. İneceksin. Sabaha kadar beklerim ki. Seni sabaha kadar kovalayacağım oğlum. Gel buraya gel. Nereye gitti o? Şöyle dümdüz yardırmıştır. Nerede o? Nereye gitti? Yok oldu. Kaçtı oğlum adam.
Hayırdır? Hangisi? Aha. Olay çıktı. Evet, ortak bir operasyona gidiyoruz. Bu araba. Aha! Silah çıkardı. Yakalayın. Yakalayın. Lan! Lan aracım nerede benim? Arabamı verin. Arabamı verin. Yürü oğlum yürü. Olay çıktı. Bas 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 bas. Nereye gitti oğlum lan? Nereye gittiniz siz? Allah Allah. Nereye gitti lan bu? Lan <laughs> nereye gittiniz? Dur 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 dur. Aman aman aman. Kimse yok. İyi. Şimdi arkadaşlar bir görev alalım artık. Biz de gidelim. Evet, aldık görevi. Orada. Şimdi önüme çıktı, evet. Sıkıştır abi bunu. Şu arabaya bakar mısınız arkadaşlar? Araba pert. Yakala yakala yakala. Kaçamazsın oğlum benden. Lan jandarma. Önünü kesiver lan şunun hadi be. kırk yılın başı bir işe yarayın be. Aha. Adamın dibisiniz be. Adamın dibisiniz be. Adamsınız be. Siz adamın dibisiniz o. Şehit.
Şehit. Aa! Çekil şuradan. Arkadaşlar şehidimiz var. Cidden yani. Ciddi misin abi sen ya? Çekil lan önümden. Abi ciddi olamazsın sen ya. Dur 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 dur. Çekilin abi. Evet arkadaşlar şehidimiz var. Ee, ambulans nasıl çağrıldığını bilmiyorum. Ambulans çağıramadık. Evet ilk defa bölümümüzde şehit verdik. O gitsin arkadaşlar. Yapmayacağım görevi. Sinirlerim bozuldu. Bir kere daha denize düşmüşlerdi ama onda şehit olmamışlardı. Evet arkadaşlar bu sefer bölümümüz üzücü, üzücü oldu. Şehidimiz var. Yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz jandarma asayişimiz de bu kadardı. Sen de çağıracağım jandarma gelsin o da buraya. Evet arkadaşlar artık bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sizi seviyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.